Ay baba deniz salyası diye bir şey çıkmış ya.
Aa evet. Evet kızım.
Ya Allah Allah ya. Neyse. Umarım iyi olur Deniz tekrardan. Tuğsem,
Efendim.
sen sürekli aynı yeri süpürdüğünün farkında mısın? Gerçi sende beyin yok ki. Neyse. Allah'ım ya. Çık benim odamı süpür hadi ya.
Kızım istersen sen televizyondan istediğini açabilirsin.
Allah Allah.
Ben yatmaya gideceğim biraz.
Tamam. Yok ya, ben de haber izlemek istiyorum.
İyi tamam.
Bu Tuğsem nerede ya? Benim canım çok kola çekti.
Bak bu arada bir şey söyleyeceğim kızım.
Efendim baba?
Gel bakayım buraya.
Geldim babacığım.
Tuğse'nin e, odana girmesine izin vermiyorsun. Aşağıda da bağırışmıyorsunuz, tamam mı? Beni kaldırmayın.
Tamam. Tuğsem benim odamı temizlesene ya. İğrenç pis dolmuş zaten.
Temizledim.
Gel çabuk temizle benim odamı.
Uf.
Aa bir dakika bir dakika. Sen benim kitaplarımı mı elledin ha?
Hayır, ellemedim. Sadece bugün onların...
Sen benim kitaplarımı elledin öyle mi?
Hayır, ben sadece bugün onların tozunu aldım. Tozlanmışlardı.
Ben sana tozunu al dedim mi?
Ama ama a, odamı temizle demiştin abla.
Ha? Temizle toz almak aynı şey değil. Bana bu arada abla deme. Yoksa seni döverim, anladın mı?
Tamam.
Hadi çık odamdan ya. Seni istemiyorum zaten. Çık.
Tamam. Of ya, neden bu kadar kötü davranıyorlar bana? Babam da ablam da. Ablam da.
Seni hiç sevmiyorum, anladın mı? Sen uğursuz bir kızsın.
Anladım.
Tuğsem gel bakayım buraya.
Efendim.
Odaya gel.
Efendim baba.
Bak şimdi ben uyurken şey almak istiyorum. Sen bana pizza getir bakayım.
Hı hı, hemen getiriyorum babacığım.
Hadi getir.
Aa, baba ya bunun elinden yeme ya. Bunun eli pis, tüm tüm mikropları pizzana bulaştırır da seni hasta eder ha. Neymiş şuradan ya.
Yok yok.
Bana bak.
Efendim.
Usludur. Tamam mı?
Hı hı.
Kapat şu dolabı da. Seni sevmiyorum.
O ne ya? Neyse, bir şey diyordum ama.
Ah, nerede kaldı bu pizzam? Tuğsem neredesin?
Al baba.
Ver bakayım.
Aa, sıkıcım. Tuğsem.
Efendim.
Ay ya daha yeni uyandım zaten. Git bana bir tane kefir getir. O beni uyandırır.
Tamam. Ya artık ablama soracağım neden bana kötü davrandığını ve neden bana iş yaptırdığını ve bana neden ona hanım dedirttiğini hepsini soracağım.
Tuğsem.
Efendim.
Gelsene.
Geliyorum.
Çabuk gel. Çabuk gel. Bak bak sen. Tuğsem bak bu bilgisayardaki şey var ya.
Pizza da çok güzeldir ya.
Kedi.
Hı hı.
Aynı sana benziyor görüyorsun değil mi?
Bana mı benziyor? Yo, bana benzemiyor.
Benzemiyor mu? Aynı sen işte.
Hı hı.
Sen de bunun gibi çirkinsin. Ve
Bana neden bu kadar kötü davranıyorsun abla?
efendim?
Bana neden bu kadar kötü davranıyorsun abla? Ben sana ne yaptım?
Bunu duymak istiyor musun?
Ben sana ne yaptım?
Bunu duymak...
Neden bana sürekli iş yaptırıyorsun?
Gel sana anlatayım istersen. Gel. Gel balkonda konuşalım.
Ne oluyor bakayım?
Babam duymasın.
Ne oluyor orada?
Sakın bir şey söyleme seni döverim ha. Yok bu bir şey ya. Biz, ben sana bir şey konuşacağım ama sen odadan çıkar mısın acaba?
Bağırmayın bak.
Tamam bağırmayacağız. Git yat sen.
Of ya. Bağırıp duruyorsunuz. Bir adam gibi uyuyamadım.
Şimdi bakalım. Sen benim e, seni neden sevmediğimi bili- biliyor musun? Söyleyeyim mi sana?
Söyle.
Ben seni neden sevmiyorum? Ben seni, sen benim annemi benden aldın Tuğsem.
Ne? Ama ben daha küçüğüm. Ben sen, ben annemizi senden nasıl alabilirim?
Sen, sen bizim annemizin neden öldüğünü biliyor musun?
Mm-mm, bilmiyorum.
Ben bir yaşındaydım, sen yeni doğmuştun. Annem seni gezdireyim derken bebek arabasını aldı. Sonra bebek arabasının tekerleğine bir şey saplandı. Ve bebek arabası kilitlendi. O sırada, sırada bir tane otobüs geldi ve anneme çarptı. Ama sen kurtuldun ama annem kurtulamadı. Keşke sen ölseydin.
Ama o benim suçum değildi ki.
O tam da senin suçun. Sen gezmek çok istiyordun. Annem de seni gezdirdi. Anladın mı? Sen çok sen çok uğursuz bir kızsın. Keşke sen olmasaydın da annem hayatta olsaydı. Çık git şimdi. Çık git odamdan. Görmek istemiyorum seni.
Her şeyi babama anlatacağım.
Her şeyi. Baba.
Baba. Sus. Sen git odana. Baba bana ne zaman telefon alacağız? Ya sen niye hala buradasın? Beni dinliyor musun sen?
Oh,
Ben odama gidiyorum.
Dur bekle dur.
oh sabah olmuş ya vallahi.
Sen bahçeye bir çık. Sen bahçeye çık Tuğsem çabuk geliyorum. Ee, baba sen odanda dursana bir ya. Benim bir işim var.
Her şeyi babama söyleyeceğim.
Zaten ben benim odamda durmama gerek yok kızım. Ben işe gidiyorum. Hadi bay bay.
Ne?
Tamam görüşürüz. İyi günler. Tuğsem.
Efendim.
Şimdi de ama
Allah!
Tuğsem babamız eve gitti değil mi?
Efendim?
Ay işe gitti değil mi? İşe gitti ya babam. Gel bakayım gel sen benimle gel.